Efendim Kadir Sütçü ile birlikteyiz. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok iki kanallarındayız. İlk videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü deprem kestirim uzmanı Kadir Sütçü İstanbul'daki depremi üç gün önceden söyleyeceğini belirtiyor. Yine K C'ye versin arkadaşlar. Ee, ve de ilk olasılığımız ilk videoda vardı. yüzde seksen beş ihtimalle altı nokta yedi, en az altı nokta yedi büyüklüğünde bir deprem bekliyorum dedi. İkinci ihtimal neydi hocam? Oradan devam ediyoruz.
Şimdi ikinci ihtimale baktığımız zaman bakın Yalova, yani kaldırıcın bir ucu Yalova. Marmara Denizi'ndeki Yalova ve çevresinde meydana gelen deprem grafiğini incelediğimizde iki bin üç yılından beri şu ana kadar on bir tane deprem oldu. dört sıfırın üzerinde. Biz fay sistemini böyle buluyoruz. Burada demek ki bir oynayan,
Biraz yukarı kaldırabilir misiniz hocam? Ha, şöyle, ha, tam ekran, şu kamera.
burada oynayan bir fay sistemi var. Fay olmazsa, evet, fay olmasa o birleşke, o kümeleşme olmaz orada.
Yalova'da diyorsunuz. Peki o Yalova e, enerjisini on yedi Ağustos'ta atmadı mı?
İşte atmadığını gösteriyor. Sürekli deprem var orada. Ee, iki bin üç yılından beri dört sıfır ve üstü büyüklükteki deprem sayısı on bir. Tekirdağ açıklarında on ama. Birinde on, birinde on bir. Peki orta, ortası neresi olur?
Yani ne demek?
Kumburgaz açıkları ve Silivri açıkları. Bir daire alırsan Yalova'yı bir daire içine al. Kumburgaz ve Silivri açıklarını bir daireye al. Tekirdağ'ı da bir daireye al. Burada üç tane kümeleştiği yer var. Peki üç kümeleşme yeri ortası kaldıracın ortasıysa ortası. Şimdi iki ucunda bir Tekirdağ var, diğer ucunda da Tekirdağ var. Yalova, Tekirdağ. Şimdi ortası çökerse kaldıracın her iki tarafta oynamaz ve orası da çöker. Böylece yedi nokta yedi üretir.
Bir dakika. Yani diyorsunuz ki hem Yalova hem Tekirdağ'da dep işte şurası Tekirdağ, şurası Tekirdağ, şurası Yalova.
Yani evet, orası Yalova.
Burada çok deprem var ama siz merkez üssünü o zaman bunların ortası olarak alıyorsunuz.
Merkez üssünü bin beş yüz dokuz. bin beş yüz dokuzda bu deprem olmuş zaten. Yani bir yere bir yere dayandırmazsanız, geçmişte olan bir depremin yerine dayandırmazsanız sisteminiz çöker.
Ne de hangi fayda olmuş?
bin beş yüz dokuz Kumburgaz açıklarında, oraya biz kilitli fay diyoruz şu anda.
Hangi fayda olmuş bin beş yüz dokuz? Ha, Kumburgaz açıkları.
Bir tane deprem oldu orada sadece. iki bin üç yılından beri bir deprem oldu. Ser verip sır vermiyor. Peki orası çökerse ne yapıyor? Kaldıracın ortası. İki tarafı da kırıyor ve iki tarafı da kırdığı zaman işte yedi nokta yedi deprem üretiyor. Ama sadece Yalova'da olursa yedi sıfır olur.
Bu Yalova'da beklendiğine dair hiç ben bugüne kadar böyle bir açıklama görmedim.
E görmezsiniz çünkü biz biz aynı aynı sistem aynı sistem Kahramanmaraş ve Hatay'da, Malatya'da var.
Tekirdağ bekliyordum. Yani söyleniyor da Yalova'yı ilk kez duyuyorum sizde.
Aynı sistem var. Bu sistemin aynısı orada da var. Bunu anlamadılar ve oradaki çöktü. Fay sistemi çöktü. Şimdi gelelim burada yüzde orada yedi diyoruz sadece Yalova'da olursa.
yedi nokta yedi mi dediniz hocam? Ha, yedi. Yok, ikisi kırılırsa
Yani üçü beraber kırılırsa zaten e, burada yedi nokta yedi üretir.
üçü beraber.
Ama iki tane de yedilik var. yedi nokta yedi Yalova'da kırıldı. Orası da devam eder, yedilik üretir. Tekirdağ açıklarında yedilik üretir ve üç tane deprem yedilik var burada. Bir tane değil.
Hocam eğer bu dediğiniz ikinci senaryonun ihtimali kaç? Yüzde kaç?
Yani e, o değil.
Böyle bir şey olsa...
O, o birinci senaryoyu anlattım şimdi.
Ha.
Bunun, bu senaryo sadece bir tek Yalova. Yalova. İki, ikinci senaryo.
Ama yedi nokta yedi olursa her yer darmadağın olur hocam.
O birinci, birinci senaryoda üç tane yedilik var. Bir tane yedilik değil. Üç tane yedilik. Tekirdağ açıklarında yedilik olur. Yalova açıklarında yedilik olur. Ortası kırılan zaten ikisini de kırmış oluyor zaten. Birlikte kırılıyor bunlar.
Yani bu, bu, bu o zaman İstanbul'da
İstanbul e,
İstanbul'a girilmez öyle bir durumda.
ünlüler kaçıyor.
Ünlüler kaçıyor hocam.
Ünlüler kaçıyor. Niçin kaçıyor?
Ben biraz panikle, yani bu insanları panikleştiriyorlar ama ya.
Kulaklarına kulaklarına kar suyu kaçtığı için kaçıyor.
Ben zannetmiyorum hocam.
Yani. O zaman neden neden kaçıyor?
Ben katılmıyorum size bu konuda. Onlar, onlar, onlar.
Neden kaçıyor?
Çok panik yaptırıyorlar insanlara şu anda. Çok saçma.
Ee, gündeme mi getiriyor?
Evet, yani belki depremi gündeme getiriyordur. Ama kar suyu günde, kar suyu kulaklarına kaçıyor falan zannetmiyorum.
Depremi mi gündeme getirmek istiyorlar? Ben ee,
Kar suyu kulaklarına kaçsa sizin gelir hocam.
peki, <laughs> peki, peki.
<laughs> Siz söylersiniz o zaman hocam.
Üçüncü e, durumu e, anlatıyorum. Üçüncü durum Tekirdağ açıklarındaydı. Tekirdağ açıklarında da bir kümeleşme var. Yani Yalova'da olduğu gibi. Yalova'da olduğu gibi Tekirdağ açıklarında da bir kümeleşme var. Bu küleme, kümeleşmeden dolayı burada da yedilik olur. Tek parça kırılırsa Yalova yediyi atar, bir ay sonra da Tekirdağ yediyi atar. Yani tek parça kırıldığını düşün, ayrı ayrı kırıldığını düşün.
Yani Maraş'taki senaryo gerçek olur diyorsun.
E, gerçek olur ama bunlar e, aralıklarla olur. E, yani Kahramanmaraş'ta bir günde iki tane yedilik oldu.
E şeyde de on yedi Ağustos sonra Düzce depremi yedi nokta iki, on iki Kasım üç ay arayla oldu orada.
Evet, yani o, o biraz daha uzak ihtimal oldu. Peki işte e, fay sistemleri bütünüyle çöküyor. O zaman dört sıfır artı depremlerin olacağı yerlerde büyük deprem olur. Kümeleşirse deprem.
Yani böyle bir sonuç çıkarabiliriz diyorsun.
İşte zaten oluyor. Şu anda e, depremi nerede bekliyorlar? Bingöl'de. Bingöl'de kaç deprem oldu biliyor musun? Şu ana kadar dördün üzerinde kırk sekiz.
Kaç?
kırk sekiz geçti zamanı. Yani zamanı geçti şu anda.
Bunun kaç tane olması gerekir ki kırk sekiz geçti zaman diyorsunuz?
Şimdi e, Kahramanmaraş'ta kırk üç, kırk ikiden sonra oldu.
Ortalaması kaçtır yani? Bir dakika. O zaman şimdi bu düz mantıkla burada on, burada on bir olduysa
Orada on bir toplamı kırk ve kırk bir enlem yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz boylamda yetmiş yedi oldu ama.
bu, bu boylamda mı? Bu.
Tabii. Yani biz sadece orayı kırk buçukla kırk bir alıyoruz. kırk buçukla kırk biri alıyoruz. Ama asıl depremin olacağı enlem kırk nokta sekiz enlemde. Yoğunlaşma var.
Orada kaç olmuş?
İşte e, Marmara Denizi'nde orada yoğunlaşma var. Yani bin beş yüz dokuz deprem o.
Küçük kıyamet dedikleri mi?
Küçük kıyamet. Şimdi ne olacak? Büyük kıyamet. Çünkü yapı stoku o zaman daha küçüktü. Şimdi daha büyük olduğu için büyük kıyamet olacak. Bu nedenle e, burası çok önemli diyoruz. Yani Marmara e, ki İstanbul dünyanın en güzel kenti.
O zaman bu va- vakti doldu diyorsunuz. O zaman ben bundan bunu anlıyorum.
yetmiş yedi. yetmiş yedi deprem oldu. kırk kırk bir enlemde toplam yetmiş yedi deprem oldu. Kahramanmaraş'ta kırk iki depremden sonra büyük deprem meydana geldi. Ama oranın da toplamını toplasan yetmiş yediyi geçiyor zaten. Ama büyük fay, büyük depremler üretti. Büyük depremler öncesinde de tabii orada bir dörtlük deprem kümeleşmesi söz konusu. Şimdi dünyadaki fay sistemine de baktığınız zaman mesela Papua Yeni Gine, Japonya, bütün o oralara bakın. Depremler kümeleştikçe, çoğaldıkça büyük depremler oluyor. Mesela
Evet, mesela bunu Japonya'da baktınız mı, incelediniz mi?
iki bin on yılında on ay deprem olmuş rekor seviyede. iki bin on yılında dünyada yedi sıfır artı büyüklük deprem on ay deprem olmuş ve dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. iki bin on yılında sekiz nokta sekiz Şili'de meydana geldi. iki bin on bir yılında ise bakın peş peşe dokuz büyüklük deprem Japonya'da meydana geldi. Şu anda size daha da bir farklı bir duruma açıklayayım. iki bin on bir yılında dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Eğer on yılda bir dokuz büyüklük deprem meydana gelirse dünyada, şu ana kadar meydana gelmedi. iki bin yirmi iki yılında sekiz büyüklük deprem atmadı dünya. Neden? iki yıl büyük deprem atmadı. iki bin beş yılından beri. iki bin on altı yılında atmadı. iki bin yirmi yılında atmadı. iki bin yirmi iki yılında atmadı. Ama iki bin yirmi iki ve şu ana kadar da sekiz büyüklük deprem olmadı. Bu ne demektir? Eğer dünyada çok ısınıyorsa dünya, şu anda dokuzluk deprem ısıtıyor. Geliyorum diyor yani.
Nerede?
E, yerini on yedi Ağustos'taki e, biz deprem kestirim kursu vereceğiz. Ekip yetiştireceğiz ve o ekip dokuz büyüklük depremin nerede olacağını çözecek.
Üçüncü senaryo hocam. Bu son senaryo herhalde.
Son senaryo, dördüncü senaryo.
Dördüncü senaryo.
Biraz önce söylediğimiz gibi dördüncü senaryonun olacağı yer Silivri ve Kumburgaz açıklarında altı nokta yedi büyüklük. İki tarafta kırılmıyor ama. Tek kırılıyor yani. Dördüncü senaryo. Dört tane senaryo var şu anda benim elimde Marmara Denizi ile ilgili.
Yani bu dört senaryoda da İstanbul'da en az altı nokta yedi, en büyük yedi nokta yediye belki.
Yani Kumburgaz açıklarında altı nokta yedi olur. Tek kırılırsa e, mecburen olacağı görülüyor.
Derinliği ne olabilir bunların?
Evet.
Derinlik
Bunlar derinliği zaten on kilometre civarında söz konusu.
çok sığ.
Sığ depremler bunlar.
O zaman Maraş'taki gibi şiddeti büyük olur.
Türkiye'deki Türkiye'deki sığ depremler gibi tabii şiddeti fazla oluyor. Çünkü evet on on bir şiddetinde deprem üretmiş oluyor.
on on bir belki.
Çünkü sığ depremler olduğu için e, daha çok yüzeyi sallıyor. Daha çok yüzeyi salladığı için şiddet bakımı da yüzeyi sallamasına eşittir oluyor. Yani derin deprem olur sekiz büyüklüğünde altı yüz elli kilometrede e, yani bir beşlik deprem gibi hissedersin onu e, yeryüzünde şiddet bakımından. Ama derinde sallıyor sekiz büyüklük deprem. Hiç kimse ölmüyor. Yani
Yani biz şu anda İstanbul için aslında felaket senaryosunu ben gördüm.
şu andaki e, tahmin olarak söylüyoruz.
Yani sizin tahminlerinize göre yani.
Kestirim ayrı ve öngörü ayrı ama tahmin e, neye göre yapılacak tahmin? Ya takip ettiğim parametrelere göre ya da bir veriye dayandıracağız.
on iki tane parametreden siz takip edeceksiniz. İstanbul'daki olası büyük depremi yetmiş iki saat önceden duyuracaksınız.
Şu ana kadarki sensörlerimizin e,
Hocam eğer öyle bir şey tespit ettiğinizde buradan canlı yayında söylerim. Bana, yani kamuoyuna iletmek için bana lütfen ulaşın. Yani hani ben bütün kamuoyuna duyurayım hocam.
e, şimdi siz benim zaten e, WhatsApp üyemizsiniz.
Evet.
E, WhatsApp üyelerimize mecburen söyleyeceğiz.
Yani ben ben hani üye olmalarına gerek yok, ben söyleyeceğim.
E, söyle. Yer ve uzay bilimi Türker Bey, masanın altına sıcaklığı koydum. İki tane masamız var yan yana. Sıcaklık nereden çıkacak? O iki masanın arasından çıkmayacak mı? Deprem bu. Sıcaklığın çıkmadığını nasıl söyleyebilirler dışarı? Söylüyorlar işte. Peki söylerseler yer ve uzay bilimi şimdi paralel gider mi? Paralel yol gibi mi, gibi mi düşünelim yani bilimi? Kelebek etkisini nereye koyuyorlar? Hani bir e, kelebek Brezilya'da kanadını çırpsa Kaliforniya'da fırtına oluşturur derler. Ama kocaman büyük bir deprem, altı tane ve kırk üç tane de beşlik deprem sallıyor e, Şubat ayında ve meteoroloji analizinde deprem kelimesi geçmiyor. Bu ne demektir?
Ama şu an tüm dünyada böyle hocam.
Bu ne demektir? E, tüm dünyada olsun, tüm dünya doğru mu biliyor diyeceğim ben. Benim dört yüz bin tane e, ispatım var. Niçin incelemezler bu ispatları? Ve dünyadan elli beş ülkeden dört yüz bilim insanı iki bin on üç yılında geldi. iki bin on üç yılında ben bunları anlattım. dört yüz bilim insanı. iki bin on üç yılında anlattım. Bulutlarla deprem arasında ilişki var dedim. Sütçü bulutlarıyla deprem arasında. Çünkü o zaman bulut markasını yeni almıştım ben. Türk Patent Enstitüsü'nden anlattım. Ne yaptılar iki bin on üç yılından şu ana kadar? Geliştirmek için öğrencilerine tez verdi mi bu akademisyenler? Vermedi. Peki farklı bir bilgiyi sümen altı mı yaparsın yoksa şunu bir inceleyeyim mi dersin?
Mesela üniversitelerde hiç araştırılmıyor mu bulutlar ve deprem arasındaki ilişki?
Yasak, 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 yasak. Şöyle bir yasak koyuyorlar. Öğrenci derse ki depremlerle sıcaklık arasında ben bu ilişkiyi inceleyeceğim derse ne alakası var kızım? İşte Amerikan e, saygın bilim adamları diyor ki deprem sıcağı yok. Ya Amerika diyor. Amerika'nın dediği benim ülkemde geçerli değildir. Benim ülkemde günlük yetmiş tane deprem oluyor. Ortalama olarak. Niçin sen benim ülkemi Amerika'ya benzetiyorsun? Veyahut da o bilim insanları yanlış yaptıysa biz de mi yanlış yapmış olalım yani?
Ya en azından araştırılsın diyorsunuz. Buradan da bu çağrınızı yinelemiş olalım.
Tabii ki araştırmıyorlar ama ben e, Akdeniz Üniversitesi'nde buna şahit oldum. Oradaki öğrencime dedim ki, e, bir tane asistanım var şurada, Akdeniz Üniversitesi'nde okurken yardımcı olmaya çalıştım. Şimdi benim asistanım. Dedim ki şu soruyu sorabilir misiniz? Soramıyorum hocam dedi, korkuyorum sınıfta bırakırlar diye.
Peki e, şu anda mesela bugün yaptığınız bir deprem kestirimi var mı? yetmiş iki saat sonra olabilir dediniz.
Şimdi bakın e, bugün yağmur yağdı değil mi?
Evet.
Var mıydı meteorolojide? Kuvvetli bir yağış. Kuvvetli bir yağış ya, yani İstanbul'da.
Yoktu diyorsunuz. Ben takip etmedim, bilmiyorum.
Yoktu işte. Şimdi e, bu Saroz açıklarında bir üç buçuk dört civarında bir deprem olabilir. Akdeniz'de, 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 Yunanistan istikametinde, Arnavutluk'ta.
Canlı yani yayında şu anda söylüyorsunuz.
Çünkü doğuda, şu anda doğudaki deprem doğuyu aştı. Sıra batıya geldi. Şimdi
Ya böyle bir şey var mı yani? Doğu bitti şimdi batıya geldi.
tabii aynen aynen birbirini birbirini takip ediyor.
Böyle bir denklem mi var?
Yani aynı enlemde oluyor bir de. Aynı enlemde oluyor bir de depremler. Mesela bir deprem diyelim ki Malatya'da oldu. Geçmişte Malatya ile Denizli karşılıklı oynuyordu.
Ya çok ilginç parametreler söylüyorsunuz.
Bir sıra orada, sıra orada. E, o şekilde gidiyordu. Şimdi doğuda beş nokta iki olduysa batıda deprem olacak demektir bu.
Aynı enlemde. Ama büyük mü olacak? Hayır. Çünkü Akdeniz'de dört nokta altı oldu. Ee, ve Malatya'da beş nokta iki oldu. Bingöl'de dört nokta bir oldu. Bingöl'deki dört nokta birin enlemi aşağı yukarı e, Marmara bölgesine geliyor. Dörtlük depremler atabilir şimdi batıda. Sistem böyle dönüyor zaten.
Çok ilginç, ilginç detayları olan bir sistem. Yani sizin
üç D sistemi dediğimiz dünya depremleri domino sistemi şeklinde gidiyor. Dünya depremleri domino sistemi. Onun için bu sene iki bin yirmi iki yılında dokuzluk deprem olmadı dünyada. Bizim en çok dikkat ettiğimiz mesele dokuzluk depremdir. Türkiye'nin depremleri değil şu anda. Türkiye'de artçı depremler devam edecek diye söyledik zaten bir yıl. Ee, şu anda Şubat ayında devam etti ve şu anda sekizinci e, aydayız ve e, yaklaşık üç bin deprem meydana geliyor bir ayda.
devam edecek mi yıl sonuna kadar yoksa büyük bir deprem beklentiniz var mı?
Bu yıl sonuna kadar artçı depremler devam eder. Çünkü orada meydana gelecek mesela beş nokta iki büyüklüğündeki depremin artçısı bir ay devam eder. Ara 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 devam eder Malatya'da. Bu gibi depremler olacak ve artçıları devam edecek. Devam etmeye devam edecek. Yani bu devamı var bu depremlerin şu anda. Ama orada büyük bir deprem olmadan önce mutlaka biz sensörlere bu yansıyacaktır. Biz de sensörler vasıtasıyla bu depremleri kestirim yapacağız. Ama bu sensörleri e, şu anda kendi öz kazancımızla kuruyoruz. Ne devletin burada katkısı var ne de belediyelerin var. Devlet dediğimiz kim? Yani İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Adalet Bakanlığı. Peki diğerleri nedir? Teferruat. Yerel yönetimler. Yerel yönetimler destek vermiyor. Devlet de destek vermiyor. Ne yapıyoruz? Şirketimizi kurduk. Kendi gücümüzle Deprem Kuvveti Organize Sistemi adıyla deprem danışmanlığı yapıyoruz şimdi biz vatandaşa. Ama hizmet veriyoruz. Vatandaş panik içinde. Siz eğer şimdi İstanbul'da deprem var deyip ünlü olarak İstanbul'u terk ederseniz bir tane bayanı düşünün. Çocuğu olan bir bayanı. Ne yapacak? Panik atak olacak değil mi?
Tabii.
O ne yapıyor? İnternetten araştırıyor, bizi buluyor. Biz de yok diyoruz bugün büyük deprem.
Ya bir de hızlıca kentsel dönüşüm tabii bunun köklü çözümü.
Büyük deprem yok diyoruz. Ama o şu anda yapı stokunu bir anda değiştirmeniz mümkün değil ki. Bu on yıllar sürer. Biz sadece neden bunu araştırıyoruz? Neden fizik bilimi makale yazarken yok ediyorsunuz? Akademisyenlere sesleniyor buradan dünyada. Şimdi yer ve uzay bilimini paralel götüremezsiniz deprem konusunda. Ve meteoroloji konusunda da götüremezsiniz. Yer insan gibidir. Benim beynim çekirdek. Midem mama.
Çekirdek mağma. Mağma ne yapıyor? Dışarı atıyor. E depremde de dışarı atıyor. Depremin dışarı attığını söylemiyorlar. Efendim bir faydan diğer faya enerji transfer oldu. Transfer olmaz, tetikleme olur. Buradan sayın profesöre o transfer olur diyenlere selam olsun. Tetikleme olur. Transfer, enerji transfer olmaz. Zaten fayların altına gelen bir sıcaklık var. altı yüz elli kilometrede sekiz yüz yetmiş derece sıcaklık sürekli var. Fayların altında sürekli sıcaklık var. Sıcaklık olmasa, ısı olmasa niye deprem olsun ki?
Niye de?
Neden deprem olsun? O zaman bu ısının yeryüzüne çıkmadığını söyleyen bakar kördür.
Peki tutulmalarla, bu son sorum olsun hocam. Tutulmalarla bir ilgisi var mı?
Bakın, e, incelediğim iki bin beş yılından beri dünyadaki depremleri ve Türkiye'deki depremleri incelediğim istatistik veri yaptım.
Astrolojik olarak.
Bir, ay ve güneş tutulmasıyla, astrolojiyle ve gezegen dizilimleriyle hiçbir ilgisini göremedim.
Hemen sizi çürütmek için söylüyorum, parantez açıyorum. on yedi Ağustos'tan altı gün önce güneş tutulması yaşanmıştı.
Fark etmez, tesadüf.
altı Şubat'tan bir gün önce de dolunay vardı.
Tesadüf. Tesadüf. Tesadüf bunlar. Bu tesadüfleri yazıyoruz bir kenara. Çünkü biz yedi büyüklük depremleri dünya çapında inceliyoruz. Siz sadece Türkiye açısından söylüyorsunuz. Dünyada incelediğimiz yedilik depremlerle ne ay güneş tutulmasıyla, ne gezegen dizilimiyle, ne de astrolojiyle ilişkisini bulamadım. iki bin beş yılından iki bin on yılına kadar Türkiye'de en büyük deprem altı nokta dörttür. Bu arada güneş tutulması, ay tutulması, e, burçlar olmadı mı? Gezegen dizilmedi mi? Türkiye'de bakın iki bin beş yılından iki bin on yılına kadar en büyük deprem Akdeniz'de altı nokta dört oldu.
Elazığ yok muydu orada?
altı sıfır var.
Ha, altı.
Ama üzerinde yok işte. Onu söylemek istiyorum. altı sıfırın üzerinde karada olan bir deprem yok. iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on. Nereye koydun ay ve güneş tutulmasını? Hangi büyük depreme koydun? Gezegen dizilimlerini hangi büyük depreme koydun?
Yani şimdi biz bir, hani bireysel olarak da dikkat ettiğimizde Türkiye'de en azından kendi gözlemlerimizi söyleyelim.
Evet, ben de Türkiye'de söylüyorum.
İlginç ama dolunaylarda ay tutulma genellikle hani yüzde yüz olduğu diye bir şey söylemiyorum.
Ben de Türkiye'de söylüyorum.
Ama hani gözlemlerimiz genelde
Ama yok öyle bir olay. Parametre denk gelmiş. Parametre denk gelmiş. Yani orada.
yani tutulmaların toprağa bir etkisi yok mudur diyorsunuz?
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa dünyada e, her yedilik depremde ya ay tutulması olur ya güneş tutulması olur. Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İstatistik veri yok.
İstatistik, ben de ben de daha önce ben de daha önce sizin gibi düşünüyordum ama istatistik, matematiğe inanıyorum.
Şimdi de mesela işte on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta hmm. Tabii.
Yani ama matematiğe inanmayan varsa e, bunu söyleyebilir. Şimdi astrologlar da deprem tahmincisi oldu. Bana göstersinler iki bin beşten iki bin on yılına kadar hangi deprem büyük depremde ay ve güneş tutuldu veyahut da güneş tutulmasından büyük deprem oldu. Bana iki bin beşten iki bin on yılına kadar.
Ama işini düzgün yapan astrologlar da var. Onlara bir şey demiyoruz tabii ki.
Ben ben sizin programda izledim. İzledim. Şimdi şu tarihte, şu tarihte veyahut da şu yılda olacak diyor.
Deprem tahmini yapan mı?
Neye göre olacak? Neye göre olacak? Yok. Bakın iki bin beşten iki bin on yılına kadar karada en büyük deprem altı sıfır. E sen yedilik deprem olacak diyorsun. Bana de ki altının altında deprem olacak astrolojide kabul edeyim. Yoksa kabul etmiyorum. Matematik kabul etmiyor. Ben değil.
Peki.
Matematik kabul etmiyor.
Hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. İki ayrı video olmuş oldu bu. İlk videoyu izlemediyseniz ilkini de izleyin. Ee, orada da yine İstanbul'daki ilk senaryoyu anlattı Kadir Sütçü Hoca. Ee, yine bekliyoruz hocam. Dediğimiz gibi e, herhangi bir şey olduğunda zaten inşallah zaten bir şey olmaz da sizlerle irtibattayız.
İstediğiniz zaman hazırım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Videonun altına yorumlarınızı yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hem Ne Var Ne Yok'a hem de Ne Var Ne Yok ikiye abone olun. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ee, eyvallah.
Saygı ve sevgilerimi sunuyorum izleyenlere.
Eyvallah. Bu arada yeni sezonu çok soruyorsunuz. Yeni sezonda Eylül ayı ile beraber başlıyor canlı yayınlar. Eylül ayıyla da televizyonlarda Beyaz T V'de yine karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.